Herkese merhaba arkadaşlar Starship kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim Adnan Abruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni kamera arkası görüntüleri geldi ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım Adnan Abruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair adımsız Disney'e dair her şey kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Şimdilik sabahından bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.